Hey selam, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir neden video gelmiyor videosuyla da karşınızdayım. Ben de bu seri olacak. Neden video gelmiyor? Bayağı uzun süre oldu biliyorum. Neden video gelmiyor? Şimdi benim canım sıkılıyor. Evde oturuyorum, evde oturuyorum. O sıkkın halimi sizlere yansıtmak istemiyorum. Bir de bazen video fikri bulamıyorum genelde. Genel sorunu video fikri bulamamak. Bundan sonra şey yapacağım. Siz yorumlarda video fikri yazacaksınız. Ben de onları yapacağım. Ödül olarak, rüşvet olarak da rüşvet teklif ediyorum. Sizin kanallarınızı tanıtacağım. Böyle. Oyun falan önerebilirsiniz oynamam için. Yine sizin kanallarınızı tanıtırım. Yani o şekilde gidecek. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Ve abonelikten de çıkmayın. <laughs> Öldüm öldü yazmayın sonra. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone ol falan demiyorum bu arada ha. Kanalı beğeniyorsanız abone olabilirsiniz. İçerikler sizin dikkatinizi, ilginizi çekiyorsa. Bu arada bilgisayarla da videolar gelecek. Görüşürüz. Zaten bilgisayar oyunu önermeniz daha iyi olur. Tabletten çekmeye üşeniyorum birazcık da. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.